Son zamanlarda Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptaliyle alakalı çok fazla video görmüşsünüzdür. Ben de İngilizce işletme okuyan bir Türk genci olarak bu konudaki iddiaları kanıtlarıyla beraber size bir özet geçmek istiyorum. Üniversite sınavından beklediği puanı alamayan Ekrem İmamoğlu, Türkiye'de hiçbir üniversiteye yerleşemeyince sadece lise diploması ve bir miktar paranız varsa girebileceğiniz Girne Amerikan Üniversitesi'nin işletme bölümüne kaydoldu. Bu üniversitede bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında kaldı. Sonrasında İstanbul'a yatay geçiş yapma kararı aldı. Fakat bu tarihler arasında YÖK, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerden sadece Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni resmen tanıyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ekrem İmamoğlu'nun Ö Y S puanı üç yüz doksan iken aynı yıl İstanbul Üniversitesi en düşük dört yüz yetmiş beş puanla İngilizce İşletme Bölümü için alım yapıyordu. Ve işte sürpriz kısım. Girne Amerikan Üniversitesi'nin YÖK'e gönderdiği bir yazıda Ekrem İmamoğlu'nun iki yıllık İngilizce İşletme Yönetimi bölümüne kayıtlı olduğu yazıyordu. İmamoğlu'nun iki yıllık bir bölümden dört yıllık bir bölüme geçiş yaptığı ispatlandı. Sonrasında artık torpil mi dersiniz, para mı dersiniz yoksa Ekrem İmamoğlu'nun kaşına gözüne mi dersiniz? Bir şekilde İstanbul Üniversitesi'nin dört yıllık bölümü olan İngilizce İşletme bölümüne Ekrem İmamoğlu'nun kaydı yapılıyor. Yatay geçişten on dört ay sonra YÖK, Girne Amerikan Üniversitesi'nin hala ülkemiz tarafınca tanınmadığına dair bir rapor daha yayınlıyor. Tabii ki gerçeklerin gün yüzüne çıkma gibi bir huyu vardır. Bu kadar hak ve hukuktan bahsedilirken burada haksızlığa uğrayan acaba Ekrem İmamoğlu mu yoksa İstanbul Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlar mı?